Genelde su böreği, sabah kahvaltı, kahvaltı çeşitlerimiz yani klasik olarak poğaça börek üzeri. Evet efendim.
Peki Galata Fırını'nın farkı ne? Yapmış olduğunuz su böreğinin lezzetinin farkını sorabilir miyim?
Antep böreği, Antep peyniri, bir de dil peyniri. Antep'in dil peyniriyle beraber ikisini karışık beraber yapıyoruz. Gayet güzel. Sizler biraz sonra yiyeceksiniz zaten.
Lezzet farkı buradan mı geliyor?
Var. Evet, evet. Dil peyniriyle beraber, ikisi beraber.
Evet. Peki buraya gelemeyenler telefonla arayıp sipariş verebiliyorlar mı?
Aynen verebiliyor. Yemek sepetimiz var vesaire var. Hepsinden var.